Bir çık, bir sakinleş artık bak mis gibi yağmur yağmış. Bir temiz hava al, çek şöyle bir nefes içine.
Tamam ulan Allah Allah.
He. Aha. Vay Kerem hoş geldin ya.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Oo bakayım ya.
Ha.
Bakayım. Oo, oh valla.
Hayırdır Kerem?
Efendim?
Hayırdır?
Rıza abi ben Ayşe'yi merak ettim de geldim şimdi. Bir de çift canlı ya. Bir geleyim göreyim istedim.
İyi yapmışsın ya, iyi yapmışsın. Geç kardeşim ya, geç geç tabii ya. Hiç de bak elleri boş gelmez. Aslan eniştem benim be. Eyt be.
Niye gelmiş oğlum bu?
Ya abi, bizim kızın çevresinde pervane oluyor bu oğlan. Sen daha ne istiyorsun anlamadım ki. Niye hala yüzüne sık?
Alsın ulan o zaman.
Hadi gel gel gel. Gel gel. En pahalı markete gitmiş bir de görüyor musun? Poşeti bile ayrı kral be.
Terliklerini de böyle atmışlar. Ay, yenge gel, hoş geldin.
Merhaba yengeciğim. Aa, merhaba, nasılsınız? Ee, rahatsız etmiyorum umarım.
Aa yok yok, ne rahatsızlığı ya, olur mu, gel.
Bak bak görüyor musun? Gene doldurmuş poşetleri bak.
<laughs>
Geç otur oğlum, geç.
Ee, Ayşe gelmedi mi hala? Yok mu?
Yo geldi odasında.
Ha, uyuyor mu? Ha, uyuyorsa ben hiç rahatsız etmeyeyim, gideyim.
Yo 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 uyumuyor Ayşe, Kerem geldi. Alsana şu poşetleri elinden.
Ver, ver bana, ver.
Hadi çay da demledim, bunları da yanına koyarız değil mi? Hadi. Ha, gel Erkut bize bak şeye mutfağa.
Allah be.
Ha, oh, <laughs> hoş geldin.
Canın çekmiştir diye en sevdiğim peynirden de getirdim.
He Erkut sandviç yapıyordu. Erkut hadi nerede kaldı?
Zahmet etmeseydin Kerem. Ayrıca annemin evinde ben hep kağıda sarılı peynir mi yiyorum? Fransız peyniri.
Kuzum e, niye öyle tersleniyorsun ya? Ne güzel çocuk düşünmüş, almış gelmiş.
Yo yo bu terslemeler biraz normalmiş. Olsun olsun, önemli değil.
Ne dedi sanki? Zahmet etme dedi. Ne önemi olacak ki?
E, ben şimdi bunları e, dolabın bir kıyısına koyarım. Oradan gün gün çıkarır yediririm kuzuma. Sen hiç merak etme.
Annem niye öyle diyorsun? Saçmalamasanız mı acaba? Koy dolapta bir yere, isteyen yesin değil mi abi?
E, olur mu kuzum, sen gebesin, sen vitamine ihtiyacın var ya.
Aa, herkese yetecek kadar var. Olmadı bittiği zaman ben bir daha alır getiririm.
Yo.
Ne münasebet alıyormuş ya? Biz alamıyoruz mu? Siz de bundan sonra ne istiyorsanız bana söyleyeceksiniz. Tamam mı bacım? Ben alırım.
Yo o anlamda demedim, estağfurullah.
Ne anlamda demiş acaba?
Al abim, al bakalım. Hı. Oh be.
Allah seni kahretmesin. O salamı jelatinini sökeydin bari.
Ana, poşet miymiş lan bu? Ben de renkli görünce yenen bir şey sandım ha.
Ya Erkut ne yaptın ya? Ayşe'nin peyniri o, ona katık edilir mi hiç ya?
Hmm. Vallahi enişte, kesene bereket. Yemin ederim çok güzel. Ayşe'cim sen de ye kardeşim bak. Sen de yaptın bacım. Ye ye. Kız sen iki canlısın ye.
Yarasın.
Oy kuzum benim. Maşallah iştahına kurban. Ne güzel de anne olacak kuzum benim.
Ama niye şey yapıyorsunuz ya? Saksı mıyım ben? Normal insan gibi yiyorum, içiyorum işte ya. Alt tarafı şeyiz.
İşte.
Dediğim gibi normal. Bu davranışları çünkü ben çok okudum, araştırdım. Hamileliğin bu evrelerinde duygu değişimleri olurmuş. Şimdi bir gün üzülecek, bir gün sevinecek, böyle gelgitli.
Yok ben artık dayanamıyorum gerçekten. Abim sağ ol, çok güzel hazırlamışsın da. Bir şey diyeceğim, ben neyim? Ben insan değil miyim? Ha? Ben insan, ben hamile miyim? İnsan mıyım? Ben insanım. Ben Ayşe miyim? Ayşe'yim. Yani ne olacak? Vallahi yeter ha. Of, alt tarafı bir hamileyim yani.
Normal. Davranışları normal. Ama ben nasıl baş edileceğini abimden öğrendim. Biliyorum ben.
Yalnız size bir şey diyeyim mi? Dokuz ay böyle bu sinirle bu hamilelik geçmez ha.
Git dokuza kendi evinde yaşa o zaman.
E, tamam oğlum. E, Kerem sen de git hadi odanıza tatlı tatlı bir konuşun bakalım.
Konuşayım değil mi?
He?
Hadi afiyet olsun size.
Yok, ya yok yok ben dayanamayacağım. Ben dayanamam ki böyle bir şey. Yok benim Kerem'e söylemem lazım. Hemen söylemem lazım bunu artık.
Ayşe. Ayşe, Ayşe. Biliyorsun değil mi? Bu süreçte ben ve ailen senin hep yanında olacağız. Hadi gel.
Dur, dur bir dakika. Dokunma, dokunma.
Ha pardon. Rahatsız olduysam.
Kerem rahatsız olduğum şey o değil.
Ben miyim?
Sen de değilsin, kendimim. Ben üstünden kalkamayacağım yüklerin hepsini üst üste koydum. Hepsini sırtımda taşıyorum. Problem bu.
Hı.
Kerem benim sana bir şey söyle...
Anlıyorum aslında. Bu kolay bir şey değil. Nasıl olsun ki? Önce bedenin değişecek. Tam manasıyla gençlikten yetişkinliğe gireceksin. Bir de tahmin ediyorum hormonlar falan, duygusal dengesizlik başlayacak.
Kerem ben hamile kalmasaydım da bu değişimlerin hepsi zaten bende oluyor. Benim sana bir şey söylemem lazım. Ben doktorla görüştüm.
Ha o konuda ben de çok araştırma yaptım bu süreçle ilgili.
Kerem bir saniye bir, bir şey anlatabilir miyim? Sana bir şey söylemem lazım.
Yok, yok, önce sen beni dinle bak. Şimdi böyle konuşuyoruz ya. Yani fısıldasak bile karnındaki bebek bizi duyacak. O yüzden böyle kavga etmeye devam edersek onun için kötü olabilir. Her ne olursa olsun ben buradayım. Yanındayım. Varım.
Her ne olursa olsun mu?
Evet, her ne olursa olsun.
Kerem...
Bebeğimizin yanında olacağım.
Dur.
Ha.
Dokunma.
Talih kuşu, talih kuşu. Huu, çocuk geldi mi?
Geldi geldi.
Bebek nerede?
Ayşe'nin karnında.
Ayşe nerede?
Kerem de yan odada.
Peki Ceyda nerede?
Ceyda yandı bitti kül oldu.
Haydi.
Ulan diyorlar ki bir de Rıza deli be. Neresi deli ulan Rıza'nın? Rıza var ya bal gibi adam Rıza, bal bal. Bu olay içine sindirdi ya, Rıza bal değil. Tereyağı gibi adam, tereyağı gibi yumuşacık bir adam oldu sayenizde Rıza artık.
Şşt! Oğlum ne bağırıyorsun ya? Duyacaklar, ayıptır.
Erkut, ne konuşuyorlar ya? Gidip bir dinlesek mi?
Hadi.
Şşt!
Ne dinlemesi? Dinleme minleme yok. Oturun çabuk. Kırarım kemiğinizi ha.
Ya zaten ne konuşuyorlardır ki yenge? Nikahı nerede yapalım? Düğün nasıl olsun? Konseptini falan konuşuyorlar. Oh Ulan var ya o düğünde öyle bir eğleneceğim ki. Öyle bir eğleneceğim ki. Geçen sefer telefonum suya düştü. Böyle garip garip şeyler oldu falan. Bu kez acısını büyük çıkartacağım lan.
Üf, hadi inşallah ya. Ya şunlar bir evlensin var ya. Şu çocuk baba evinde bir doğsun. Ondan sonra da Allah isterse benim canımı alsın ya.
Tövbe.
Tövbe tövbe.
Şeytan kulağında kurşun. Niye öyle diyorsun? Yazık değil mi sana?
Kerem istemiyorum. Ben senin anlayışını istemiyorum. Ben Ayşe'yim ya. Her zamanki Ayşe'yim. Neyim ben? Bir tek hamile Ayşe miyim? Bir tek benim hamileliğim mi önemli?
E, evet canım, öyle düşünmüyorum ben de sadece.
Ya ama öyle davranıyorsun. Öyle düşünmüyor olabilirsin belki ama öyle davranıyorsun. Tam olarak öyle davranıyorsun hem de.
Kusura bakma, benim hatam olmuş. Ama sonuçta çocuğumun annesisin. Ayşe bak lütfen bir sıkıntın olursa hiçbir şeyi kafanı takmanı istemiyorum. Bir problemin olduğu zaman bana yolla, dertlerini bana yolla, ben çözmeye çalışayım lütfen. Anlaştık mı? Problem benim herhalde. Ee, şu an canını sıkıyorum herhalde. O yüzden mi dokunmamı istemiyorsun?
Kerem, benim biraz rahatlamaya, o yüzden yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Tamam tamam. Ama söz veriyorum. Seni huzurlu hissettirmek için her şeyi düşüneceğim. Ee, rahatlayacaksın. Ee, anlaştık. Şu anda gidiyorum mesela. Evet. Görüşürüz.
Alo. Annecik mi öğrenmiş beni? Aman da aman ne tatlı anneymiş bu. Kızım ben şimdi teyze mi oluyorum ya?
Gonca, Gonca bana gelsene ne olur. Seninle konuşmam, dertleşmem lazım.
Gelirim canım. Tamam geliyorum.
Sağ ol, bay bay. Of.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?